Usta T V ekranlarından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır. Bu videomuzda aynı renk kablo kullanılmış elektrik tesisatlarında nötr ile topraklamanın nasıl ayırt edilebileceğini göstereceğiz. Kaçak akım koruma rölesi olan elektrik tesisatlarında topraklama ile nötrü ayırt etmek çok kolay. Aslında bunu siz ayırt etmiyorsunuz. Kaçak akım koruma rölesi ayırt ediyor. Birazdan onu göstereceğim. Daha sonra da kaçak akım koruma rölesi olmayan elektrik tesisatlarında nötr ile topraklamanın nasıl ayırt edilebileceğini göstereceğim. Kaçak akım koruma rölesi olan tesisatlarda topraklama ile nötrü ayırt etmek için öncelikle kaçak akım koruma rölesinin çalıştığından, yani sağlam olduğundan emin olmamız gerekiyor. Onun için de kaçak akım koruma rölelerinin üzerinde monofaze ya da trifaze fark etmez, T diye bir düğme vardır. Bazılarında direkt test yazar. Altında küçük yazıyla da şöyle göstermeye çalışayım. Test düğmesine basıp sağlam olup olmadığını anlayabiliriz. Bunu anladıktan sonra fazı bulmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi elektrik tesisatlarında fazları bulmak çok kolay. Onun için bir tane kontrol kalemi yeterli. Kontrol kaleminin de çalıştığından emin olmamız gerekiyor. Şu anda buradaki kabloların hangisinde ne var? Faz mı, nötr mü, toprak mı? Onu ben de bilmiyorum. Çünkü hepsi kırmızı. Öyle rastgele bağladık.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
<laughs>
Kendinden tarafı torpak yaptı. Yok öyle.
Siz rejiyle bayın.
Seyirci, seyirciyle benim arama giremezsin.
<laughs> İşte görüyorsunuz adamı. Her şeye karışıyor. Kesinlikle bilmiyoruz hangisinde ne olduğunu ve tabi birazdan fazın hangisi olduğunu göreceğiz. Kontrol kalemiyle önce fazı tespit edeceğiz. Şöyle bakıyoruz. Aa, faz gördün mü? Şaka yaptım, değilmiş. <laughs> Bakıyoruz. İkincisinde faz çıktı.
Görünmüyor.
Sayın kameraman, bu kadar ışığın altında görünür mü? Şöyle yapayım. Zoom yapmak lazım. Evet. Şu anda fazı gördüğümüzü zannediyorum. Rejiden işaret aldım. Evet, fazımızı tespit ettikten sonra hemen karıştırmamak için bir işaret koyuyoruz. Kırmızı kabloya kırmızı asetatlı kalemle işaret koyuyoruz. Yine de belli oluyor. Şöyle bir siyah gibi bir şey çıkıyor ortaya.
Plakası yapalım yanına. Oradan daha rahat.
Fark etmez, görünüyor. Tamam.
Sana belli olmaz.
Tamam, buraya da yapalım. Evet. Hani kamera görmeyebilir ışık yansımalarından dolayı. Fazı tespit ettikten sonra geriye kalan iki kablonun hangisinin nötr ya da faz olduğunu anlamamız gerekiyor. İstersek biz bunu rastgele bağlayabiliriz. Tabii önce fazı bağlamamız gerekiyor. Şöyle de karıştırayım. Hangisi olduğunu bilmiyoruz. Bak gerçekten <laughs> yani gerçekten bayağı karıştı.
Bul karayı al parayı. Onun gibi oldu.
Bilmiyorum. Sırf rejinin yüzünden yapıyorum bunu. Töhmet altında bıraktı beni. E, rastgele bağlayacağız. Eğer nötr yerine topraklamayı bağlarsak kaçak akım koruma rölemiz atacaktır. O zaman yanlış bağladığımızı anlayacağız. Yani kaçak akım koruma rölesi bizi uyaracak. Şimdi kaçak akım koruma rölesini kapatıyorum ve rastgele bağlıyorum. Şimdi önce prizi açıyoruz. Priz bağlantısını biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum.
Enerjiyi kestik bu arada.
Usta uyarı yapmayacak mısın? Hacı abi patlat bir uyarı.
Tabii ki yapacağız. Öncelikle elektrik enerjisini kesmeniz gerekiyor. Profesyonel değilseniz özellikle çok daha dikkatli olmalısınız. Güvenlik tedbirlerinizi alın. Sonra yok ben duymadım, vay ben bilmiyordum demeyin.
Bak bu adam bunu boşu boşuna söylemez, onu ben diyeyim.
Demeyin. Demeyin yani çok çarpılmışlığım var. <laughs>
Hacı abi hazır yeri gelmişken en enteresan şekilde çarpılmanı anlatır mısın?
Kafamdan çarpıldım diyeyim ama şöyle.
Nereden nereden?
<laughs> Evet, elektriğe kafamdan çarpıldım ama direkt kablo ya da herhangi bir şey kafama değmedi. Ee, çok kritik bir yerde çalışıyorum. Merdivenin üzerine çıktım. Kablolara, o bağlantı noktasına yetişmeye çalışıyorum. Yetişemedim ve parmak uçlarımda yükseldim biraz da. E, dengeyi sağlamak için de tam böyle alnımın hizasında bir demir vardı. Profil demir vardı. O demire de başımı yasladım. E tabi ya saçma sapan bir yer, çevre aydınlatma yapmışlar güya.
Usta bu nasıl bir yermiş ya böyle?
Duvarda işte bir lamba var. Onu bağlıyorum. Hatta sensör var. Onların bağlantısını yapıyorum. Elektrik enerjisini de kestik. Kestiler zannediyorum daha doğrusu. Benim de suçum yok. E, alnımı da demire yasladım. Dengeyi sağlamak için kablolara dokundum. Dokunur dokunmaz o elektrik enerjisi direkt benim vücudumdan, alnımdan demire geçti. Hatta neredeyse o alın yazımı silecekti yani. Bit. <laughs> Sıfırlayacaktı ama o arada kaçak akım koruma rölesi attı. otuz miliamper kaçak akım koruma rölesi vardı ve kaliteli sağlam bir röleydi. <laughs> Yani değil olsa da gerçi soy ismim de Bakır.
Allah'tan ki üç yüz miliamper değilmiş.
Yani direkt sanki seçmişiz. <laughs> Yorumlara yazanlar da var.
İş direnç sıfıra yakın usta, yemin ediyorum üç yüz değil üç bin miliamper de akıtırdın sen.
<laughs> Yani tamam, iç direncimiz yüksek. Soyadım Bakır. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Eyvallah. İşte bunlar hep tecrübe. Tekrar söylüyorum. Sonra yok ben duymadım, vay ben bilmiyordum demeyin. Evet, şimdi gelelim esas meseleye. Hep bu reji var ya, beni lafa tuttu, karıştırdı ortalığı.
Usta elektrik yok değil mi? Bak da ne olur ne olur.
Baktık bu sefer. Yani röleye güveniyorum. Şöyle baktık. Kontrol kalemine de güveniyorum. Bir de bastığınız zemin eğer yalıtkansa kontrol kalemi tam göstermeyebilir. İşaret koymuştum kabloya. Sayın Reji klemense koy demişti ama kabloya koymakta fayda var. Önce fazı bağlıyorum. Şimdi nötrü bağlayacağım ama bilmiyorum, rastgele hemen bir tanesini, bakın gerçekten rastgele. Siz onun sözüne bakmayın. Kablonun birisinden nötrmüş gibi bağlıyorum. Diğerini bağlasam da olur, bağlamasam da olur. Hemen şimdi bir tane cihaz takmamız gerekiyor. Prize hemen bir şey bağlamamız gerekiyor. Şunu da kapatayım şöyle.
Evet, kaçak akım koruma rölesini açtım. Hemen bir tane fön makinesi ayarladım. Bunu açık konuma getirebiliriz de ama şu an sıfırda. Röleyi görüyorsunuz şu an. Fişi takıyorum. Evet, fişi taktım. Şimdi fön makinesini açtığımda eğer hatalı bağlıysa kaçak akım koruma rölesi atacaktır. Doğru bağlıysa çalışacaktır zaten fön makinemiz. Açıyorum. Gördüğünüz gibi attı. Demek ki neymiş? Şu anda bu da iyi oldu aslında. Bu kesinlikle tesadüf oldu. Nötr yerine topraklamayı bağlamışım. Hemen şimdi fazı zaten işaretlemiştik, o kalıyor. Topraklamayı kendi yerine bağlıyorum. Röleyi kapatmayı unutmayalım. İşaretsiz olan kablomuzun topraklama olduğunu öğrendik ve hemen bunu topraklamaya bağlıyorum. Bildiğiniz gibi topraklama ortadaki kablodur. Aslında böyle tesisat tek renkli kablolar olmaması lazım kesinlikle. Topraklama kablosu sarı yeşil, nötr kablosu mavi, faz kablosu da kahverengi, gri ya da siyah olmalıdır ama kırmızı da kullanılabiliyor. Yani renk kodlarında aslında kırmızı faz değil ama kırmızı da kullanılabilir. Tabii biz özellikle böyle aynı, aynı renk kabloları seçtik. Şimdi topraklamayı bağladığımıza göre geriye kalan kablomuz da nötr kablomuz. Hemen şunu çıkartıyorum, klemensi. Evet, şu anda kabloları bağladık. Eğer yanınızda farklı renklerde bant varsa üzerlerine bant sarabilirsiniz. Renklerini belli edebilirsiniz.
Ya da kağıt bant yapıştırıp üzerine yazsalar asetatlı kalemle o olur mu?
Tabii normal banda da asetatlı kalemle beyaz bantlara da yazabilirsiniz. Yani bu gibi olaylarla ne zaman karşılaşıyoruz, bu gibi durumlarla? Örneğin daireyi boyatacaksınız, evinizi boyatacaksınız. Boyacı geldi, prizleri söktü ya da bilmeyen birisi gelip söktü. Hangi kablonun ne olduğu belli değil. Kabloların hepsi aynı renk. İşaret koyarsanız ya da bu şekilde tespit edebilirsiniz. Şimdi hemen kapağı tekrar takalım. Evet. Kaçak akım koruma rölesini açtım ve fön makinesinin fişini taktım. Evet, huzurlarınızda fön makinesini çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çalıştı. Kaçak akım koruma rölesi olan tesisatları da bu şekilde bulabiliriz. Bir de voltmetreyle, yani multimetrelerle ölçüm tekniği vardır ama bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani fazla topraklama arasını ölçerler. Bir de fazla nötr arasını ölçerler. İşte nötr biraz daha yüksek çıkar, topraklama düşük çıkar. Tamam, kalitesiz bir topraklama varsa bu düşük çıkabilir. Kaliteli bir topraklamada yarım volt, bir volt gibi bir fark vardır. E, şebeke gerilimi de dalgalandığı için siz bu farkı anlamayabilirsiniz. Kötü olan tesisatlarda işte atıyorum normal fazla nötr arası iki yüz yirmi volttur. Fazla toprak arası yüz seksen volt, iki yüz volt gibi çıkabilir ama bu da sizi yanıltabilir. Kesinlikle bu yöntemi tavsiye etmiyorum. Neden yanıltabilir? Çünkü nötrde kayma olabilir. Yani Dış şebekedeki o dengesiz yüklenmeden dolayı nötrde kayma olabilir, çökme olabilir. Hatta topraklama nötrden daha yüksek çıkabilir. Kesinlikle bu yöntemi tavsiye etmiyorum. Ve şimdi geçelim kaçak akım koruma rölesi olmadan topraklama ile nötr nasıl ayırt edilebileceğine.
Usta dur dur dur, hiçbir yere geçmeyelim.
Öyle mi?
Şimdi binanın girişinden ya da daha geriden, önemli değil, sitenin girişinden torpa aman toprakla nötr birleştirildiyse, yani sıfırlama yapıldıysa kaçak akım koruma röleleri çalışır mı?
Kesinlikle çalışmaz. Evet, sıfırlama ne demektir? Yani hani nötrle topraklamanın birleşmesine sıfırlama diyoruz ya. Biraz önce ne demiştik? İşte nötrle topraklama arasını ölçtüğümüz zaman beş voltla sıfır nokta beş volt arasında bir değer görmemiz lazım. Yani ideal bir topraklamada. Nötrle topraklama herhangi bir yerde birleştirildiği zaman voltmetre ile ikisinin arasını ölçtüğümüzde sıfır değerini görürüz. İşte bu yüzden sıfırlama deniliyor buna. E sıfırlama olduğu zaman da arada bir gerilim farkı olmadığı zaman da herhangi bir kaçak akım oluşmayacaktır. Onun için de kaçak akım koruma rölesi çalışmayacaktır. Kesinlikle kaçak akım koruma rölesi zaten varsa, iç tesisatta sıfırlama yapıldıysa kaçak akım koruma rölesi atacaktır. Dışarıdan yapıldıysa eğer kaçak akım koruma rölesi de görev yapmayacaktır o zaman. Kaçak akım koruma rölesi yoksa kesinlikle sıfırlama yapılmaması gerekiyor zaten. Çünkü bir kaçak olduğu zaman ya da bir ters bağlantı olduğu zaman, örneğin elektrik sayacınızda işte elektrik kesildi, fazla nötrün yeri değişti, herhangi bir şekilde değişebilir. Fazla nötrün yeri karışabilir. Fazla nötrün yeri karışmışsa sıfırlama yaptığınızda, yani topraklamayı hani nötre bağlamıştınız ya, o zaman topraklamaya faz geçmiş oluyor. Olmayan toprak, o sahte topraklamaya faz geçiyor ve bu da kullanıcının şiddetli bir şekilde çarpılmasına neden oluyor.
Yani çamaşır makinesinde bir kaçak varsa direkt suya verir mi onu?
Yani o benim gibi şanslı olmayabilirler. Suya verir öyle. Ben kafamdan çarpıldım, hadi koruma rölesi attı da atmayabilir de insanlar zaten ölümlerde bu tür sebeplerden oluyor.
Usta hadi çamaşır makinesi neyse de ani su ısıtıcı gibi bir cihazda eğer kaçak olursa hiç şansı yok o zaman.
Yani zaten ani su ısıtıcısı, yani elektrikli şofben varsa, termosifon da dahil, zaten sadece ani su ısıtıcı olmasına gerek yok. Mutlaka topraklama olmalı ve mutlaka kaçak akım koruma rölesi olmalıdır. Şimdi nereye geçeceğiz? Topraklamayı tespit edebilmek için bulunduğumuz bölgedeki en uygun yere geçeceğiz. Haydi gidelim. Evet, çok yankılı bir ortama geldik. Nereye geldik? Banyoya geldik. Çünkü banyo bataryasıyla toprak ve nötr arasındaki farkı bulacağız. Şimdi hemen burada bir çocuk korumalı.
Usta banyo bataryası ne alaka?
Şimdi birazdan göstereceğim Sayın Ece. Bir sabırlı ol ya. Ama şimdi buraya kontrol kalemini takamıyorum. Çocuk korumalı priz var. Kapağını sökmem gerekiyor. Hemen söküyorum.
Evet.
Al.
Şimdi öncelikle fazı tespit etmemiz gerekiyor. Biraz önce de dediğimiz gibi fazı tespit etmek çok kolay. Görünüyor mu şu anda sayın kameraman? Sol tarafta fazımız var, sağ tarafta da nötr var. Ama bunun nötr olup olmadığını, yani farz edelim ki burada kaçak akım koruma rölesi yok. Buradaki farkı görmemiz için anlatıyorum. Bakın öncelikle biraz önce anlattıklarımı hatırlayın lütfen. Hemen bunu voltmetre kademesine alıyorum ve topraklama ile nötr arasındaki değeri ölçüyorum. Şöyle yerinde dursa. Evet. Şöyle ölçüyoruz. yedi nokta yirmi altı volt. Yani topraklama ile arasında yedi nokta yirmi altı volt var. Aslında bunu ben gündüz ölçtüğüm zaman iki buçuk volttu. Herhalde nötr kayması var diye tahmin ediyorum. Şu anda yedi buçuk voltlara kadar çıktı. Şimdi işin mantığı şu. Binamızdaki su tesisatı ya da balkon demiri ya da çelik kapının işte bağlantıları ya da binaya monte edilmiş herhangi bir demir, metal aksesuarı düşünün. Onlar direkt toprakla iletimde olduğu için topraklamayla banyo bataryasını ya da biraz önce saydığım şeyleri ölçtüğünüz zaman sıfır volt görünmesi gerekiyor. Nötrü ölçtüğüm zaman da hani şu topraklamayla nötrü ölçtüğümde yedi volt göründü ya, topraklamayla banyo bataryasını ölçtüğüm zaman da yedi volt ya da işte üç beş biraz daha düşük görünebilir. Tabii normal topraklamayla aynı güçte olmadığı için bir değer görünmesi gerekecektir. Hemen gösteriyorum. Şimdi topraklama tırnağına bağladım probun bir ucunu. Diğer probu da banyo bataryasına değdiriyorum. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır elli altı, zaten boştayken bu voltajları görüyoruz. Bunun topraklamayla aynı olduğunu görüyoruz. Şimdi nötre değdiriyoruz. Bakın şu an nötre bağladım probu ve hemen diğer probu da banyo bataryasına değdiriyorum. Gördüğünüz gibi yedi nokta altmış üç. Yani biraz önce topraklamayı ölçtüm ya, toprakla aynı değeri veriyor. Yani şöyle özetleyebiliriz. Banyo bataryasıyla ya da balkon demiri ya da işte çelik kapının demiriyle aynı özellikte ise arada sıfır volt görünüyorsa o topraklamadır. Arada gerilim farkı varsa o da nötrdür. Olay bu kadar net ve basit.
Peki usta, suların akması gerekiyor mu? Ya kesikse?
Ha şimdi şöyle. Eğer eski bir binadaysanız ve metal boru kullanılmışsa suyun akmasına gerek yok. Ama yeni binalarda o P V C boru mu, P P R C boru dedikleri plastik borular var ya, onlardan varsa mutlaka tesisatta suyun olması gerekiyor. Yani borularda su yoksa, e borular da plastik zaten yalıtkan, o zaman bu değerleri alamazsınız. Önce şöyle bir suyu açmanız gerekiyor. Suyun aktığını gördünüz. Yani Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? İletkenlik var demektir. Ölçüm yapacağımız yerde zaten banyo bataryası metal. İçinde de su var. Borular plastik olsa da iletkenlik sağlıyor ve probumuzu buraya değdiriyoruz. Burada değerleri görüyoruz.
Usta ben bu yöntemi ilk defa duyuyorum ya. Yeni bir şey mi bu?
Yani bilinen bir yöntem olabilir. Tabii kaliteli ustalarımız var. Onlar kesinlikle biliyordur ama YouTube'da, hatta internet aleminde ilk defa biz anlattık.
O zaman taklitçilerimize itinayla duyurulur.
Yani o bizim bir taklitçi kitlemiz var. Videolarımızı birebir taklit ediyorlar. Canları sağ olsun, ne diyelim.
Ha, şu, aynı zamanda dislike atıyorlar onlar.
Tabii dislike de atıyorlar onlar.
<laughs> Sigortalı işçiler.
Ha. Vallahi bir bilsem engelleyeceğim onları. <laughs> İzleyicilerimizden İshak Karadeniz bizim için, yani Usta T V için bir şiir yazmış. Yorumlarda gördük. Çok sevindik, çok mutlu olduk. Aynı zamanda da çok duygulandık. Çünkü ilk defa birisi bizim için bir şiir yazmış.
E oku bari ya. Adamı şereflendirelim yani şiirini.
Okuyayım. Tamam, resminde bak şu an görüntü arkaya geldi. İster usta ol, ister çırak, Usta T V'de ver bir durak. Bilginin hası burada, hem de deneyli. Hala yapamıyorsan sen bu işi bırak. Tabi bırakmayın hemen, öyle pes etmeyin de e, yine de ne bileyim yani en azından karalamayın. Bize nokta dahi yorum yazan o elleriniz dert görmesin. Her şey için teşekkürler. İyi ki varsınız.
<laughs> Yerini taşınırsa.
Banyo batarı,
Batarya.
burayı keselim.
<laughs> Batarya.
<laughs> Banyo batarı, yani şöyle özetleyebiliriz. Banyo batarı <laughs> diyemiyorum ya verin.
Gene batarya. <laughs>